Evet arkadaşlar, kazanım 57 sorularıyla devam ediyoruz. Birinci sorumuza bakacak olursak A ve B olayları E örnek uzayının alt kümeleridir. PA birleşim B'yi vermiş 2 bölü 3 olarak, PB'nin tümleyenini vermiş 5 bölü 6 olarak. PA eksi PA kesişim B farkı istenmiş bizden. Şimdi buradan biz PB'yi de bir yazalım. PB'de toplamları 1 olacağı için 1 bölü 6 olacak. 6 bölü 6'ya tamamlayabilirsiniz kısa yol olarak. O halde PA birleşim B'yi bir yazalım. Bunlar ayrı olaylar olmadığı için PA artı PB eksi PA kesişim B olacak. Bizden istediği şu ikisinin farkı. O halde biz şu PB'yi karşıya gönderirsek PA eksi PA kesişim B PA birleşim B eksi PB olacak. PA birleşim B'yi biliyoruz. 2 bölü 3'tü. Eksi PB'yi de biliyoruz. 1 bölü 6 idi. O halde payda eşitleyecek olursak şurayı 2 ile genişletelim. 4 eksi 1'den 3 bölü 6 veya 1 bölü 2 olarak olasılığımızı bulabiliriz. Cevap C seçeneği olacaktır birinci soru için. Evet, ikinci sorumuza geçiyoruz. A ve B olayları E örnek uzayının alt kümeleridir demiş. Tamam. PA'yı vermiş. P, B üssünü vermiş. PB'yi yazalım şuraya, hemen not düşelim. PB'de 1 bölü 4 olacak. 4 bölü 4'ü tamamlıyoruz. PA birleşim B'yi biliyoruz. P, B fark A'yı istiyoruz. Şimdi böyle bir şey öğrenmedik. Fakat bunu küme olarak düşünecek olursak çözebiliriz rahatlıkla. Şimdi A birleşim B'nin paydası 24, diğerleri de 4'e 8. O halde şöyle yapalım. Hepsini 24 yapalım. PB 6 bölü 24 olacak. PA 5 bölü 8'di. 15 bölü 24 olacak. PA birleşim B nedir? 19 bölü 24'tü. O halde evrensel kümemiz 24 elemanlı olsun. A olayı ve B olayını da şöyle yazalım. Şurası A, şurası B, şu da evrenselimiz olsun. A'nın eleman sayısı 15. B'nin eleman sayısı 6. Toplamları 21. Fakat burada birleşim 19 olarak verilmiş. S A birleşim B'de 19. O halde aradaki iki fark ortak olanlardır. Yani şurası olması gerekir. İki tanesi buradaysa A'nın elemanlarının diğerleri, yani 13 tanesi burada. B'nin elemanlarının diğerleri 4 tanesi burada. Toplam 24 olacaktı. 6, 13 daha 19. Şuraya da 5 tane kaldı. Bizden istediği B fark A, yani şurası olduğundan 4 elemanlı. O halde olasılığımız da 4 bölü 24'ten 1 bölü 6 gelecektir. Çok güzel bir soru.
Hemen bir yıldız atabiliriz bu soruya. Cevap A seçeneği gelecektir. Evet, üçüncü sorumuza geçiyoruz. Hilesiz bir zar havaya atılıyor. Üst yüze gelen sayının çift veya asal sayı gelme olasılığı. Şimdi çift gelme olasılığı, daha doğrusu çift sayılarımız neler var zarda? 2, 4, 6 olabilir. Asal olarak 2, 3 ve 5 gelebilir. Çift veya asal dediği için P, Ç birleşim A'yı istiyoruz. Burada bu ikisi ayrı kolay değil. Çünkü ortak elemanımız var. Yani çift ve asal da var. Bu da 2 olduğundan, tek eleman olduğundan bunu biz PC artı PA eksi diyoruz. P A kesişim Ç şeklinde vermemiz gerekir. Ç'nin olma olasılığı, yani çift olma olasılığı 3 bölü 6 artı A'nın olma olasılığı 3 bölü 6 eksi diyoruz. İkisinin de aynı anda olma olasılığı 1 bölü 6 gelir. Buradan 3 bölü 6 artı 3 bölü 6'dan 6 bölü 6 yani 1 eksi 1 bölü 6 gelecek. Payda eşitleyecek olursak da 6 eksi 1'den 5 bölü 6 olarak olasılığımızı bulabiliriz. Cevap E seçeneği olacaktır 3. soru içinde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.